Nako ipliklerinden herkese merhaba. Sevda Aksu Taner ben. Bugün sizlerle beraber bu gördüğünüz hem şal hem de böyle bolero tarzında bir ürün yapacağız. Bu ürünü neyle yapıyoruz? Kaliko kalitemizle yapıyoruz. En çok sevdiğim ipliklerden biri. Bu aralar çok da sık kullanıyorum. %50 pamuk, %50 de premium akrilik içeriğe sahip. Metraj bilgisi de 100 gramı 245 metreye tekabül ediyor. Tığ bilgisi 3, şiş bilgisi de 4-4,5. Şimdi ipliğimi kenara alıyorum. Şimdi ürünle ilgili detay vereceğim sizlere. Gördüğünüz gibi dümdüz bir parça öreceğiz. Hiçbir şey yapmadan şöyle buradan başlayacağız. Bu ürünün beden ölçüleri small ve medium beden için uygun. Ama 1,70 boyunda, lastiğiyle beraber 1,70 boyunda. Ama siz daha büyük isterseniz 2 metreye kadar çıkabilirsiniz. Lastiğin ölçüsünü almamıştım. Lastik 15 santime tekabül ediyor. Hadi başlayalım. 4 milimde tığ kullanıyoruz bu arada. Biraz böyle büyük. Şimdi şuradan ipliğimi alayım. Ben size yine her zamanki gibi küçük bir parçada göstereceğim bu ürünü. Size tekniğini anlatacağım. Sonrasında siz zaten kolaylıkla yapabilirsiniz. Şimdi bir zincir çekmeye başlayalım. Bu üründe eninin bilgisini vermedim bu arada. Onu da verelim hemen. Burada eni hemen bakıyorum. 25-26 santim. Burada 49 zincir var. Her bedende 49 zinciri uygulayabilirsiniz. Bu arada bu örneği uygulamak zorunda değilsiniz. Her türlü örnekte de kolayca yapabilirsiniz. Şimdi ben bir 29'a yakın bir zincir atayım. Bol bir zincir atıyorum. Çok doğal oldu bu. Birazcık şey yapalım. 1, 2, 29 zincirimi attım. Şimdi ilk sıramız sık iğne olarak devam edecek. Her ilmeğe, her zincire sık iğne yapıyorum. Sıra sonuna kadar da bu şekilde devam ediyorum. Şimdi ilk sıra sık iğne, sonra modelimizi yani ajurumuzu tabirle kuracağız. Ben yapayım. Şurada ipim ayrıldı, onu düzelteyim.
Son ilmeğime geldim. Sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3 zincir çekip örgümü döndürüyorum. Bir ilmek atlıyorum. Yanındaki sık iğnenin tepesine kaydırma yöntemiyle giriyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir ilmek atlıyorum. Yanındaki ilmeğe kaydırma yöntemiyle giriyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Son ilmeği kaçırmamanızı öneririm. Şöyle bazen bulmak zor oluyor. Şöyle buldum ve kaydırma yöntemiyle geçirdim. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Örgümü döndürüyorum. Bakın şurada 3 zincir çektiğimiz yere kaydırma yöntemi. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 3 zincir çektiğimiz yere kaydırma yöntemi. 3 zincir boşluğa kaydır. 3 zincir boşluğa kaydır. İpliğimi düzelteyim. Örneğimiz tamamen bundan oluşuyor. Bu işlemi istediğimiz uzunluğa gelene kadar yapıyoruz. Dediğim gibi lastikle beraber 1,70 demiştik. Lastiğin ölçüsünü unuttum. Onu bir daha yapalım. Ne kadardı? Şöyle bakayım. Lastik de 15 santim. Yaklaşık 1,60, 1 metre 60 santim olana kadar bunu böyle dümdüz bir şekilde örüyorsunuz. Şimdi ben sıra sonuna da geleyim.
Kocaman bir aslında atkı, dümdüz bir atkı örer gibi örüyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde örmeye devam ettiğimiz zaman şu modeli elde ediyoruz. Böyle hafif kafes kafes gibi bir model var. Tabii ben bunu ütüledim bu arada. Ütüleyerek biraz daha genişlettim. Farz edelim şimdi biz bu parçayı kocaman bir şekilde ördük. Kocaman ördükten sonra şimdi ben burada şunu keseyim. Şimdi ben bunu kestim. Farz edelim dediğim gibi biz bu parçayı kocaman ördük ve iki tane ucu var. Bir ucu burada, bir ucu burada. Şimdi lastik bölümünü, yani şu bölümü yapacağız aslına bakarsanız. Burayı nasıl yapacağız? Şimdi ipliğimi şöyle alayım bir. Şunu da şöyle yapalım. Bir birleştireceğim. Şu an burada yapacağımız tek fark 4 milim tığdan 2,5 milimlik tığa geçiyoruz. Yani tığ numarasını küçültüyoruz. Çünkü tığ numarasını küçültmek istememizin sebebi lastiğin biraz daha sıkı olmasından dolayı. Farz edelim ördük ve geldik. İpliğimizi buraya şöyle bir yerleştiriyoruz önce. Şöyle bir kaydırma yöntemiyle yerleştirdim. Sonra lastikte de aynı şekilde yaptım. 40 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ben şu an 40 çekmiyorum ama bu üründe 40 çekiyoruz. 15 zincir çektim. İşlem aynı olduğu için sayılara takılmayın. Bütün zincirlere sık iğne yapıyorum.
Son zincirime de sık iğnemi yapıyorum. Şimdi ana parçaya şöyle de göstereyim. Şunu keseyim, kafanız iplerden karışmasın. Ana parçaya şöyle bir eklenti yapmış olduk. Sonra alıyorum. Burada buraya yapmıştık. Bir tane atlıyorum. Yanındaki boşluğa kaydırma yöntemi yapıp bir zincir çekip örgüyü döndürüp zincir çektiğim yerin üzerine tekrar her ilmeğe sık iğne yaparak devam ediyorum. Arka lobdan bu arada unutuyordum. V'lerin arkasındaki, yani size bakan taraftan sık iğne yapıyorum. Bu şekilde devam edecek. Örneğin lastik modelimiz. Evet, şurayı unutmayın. Bakın son ilmekteyim. Geri dönüş zincirimiz var burada. Onu yine arka lobundan alıyorum ve bir zincir çekip tekrar bu örneği çeviriyorum. Şimdi yine arka lobdan her ilmeğe sık iğne yapıyorum. Evet, geldim. Yine ana parçada bir tane sık iğne atlayıp yanındaki ilmeğe kaydırma yöntemi, bir zincir, sonra tekrar lastiğe geçiyorum. Bu şekilde enini lastik olarak devam ediyoruz. Şimdi birazdan göstereceğim size. Sürekli arka lobdan sık iğne yaparak işlemimize devam ediyoruz. Hadi bakalım, bu son gösterme sıram olsun sizlere. Sonra tekrar bir üzerinden geçeriz.
Son ilmeği unutmayın kaydırdığınız. Sonra yine ana parçadayız. Şöyle geliyorum. Kaydırıyorum. Bir zincir çekip devam ediyorum. Bakın aslında bu işlem buraya kadar, bu işlem buraya kadar devam ediyor. Burasını uzun düşünün. Lastik de bu şekilde. Şimdi ana parçayı alıyorum. Bu açık bir şey. Bunu şimdi böyle birbirine bağlayıp buradan dikiyoruz. Ben kaydırma yöntemiyle birleştirdim. Biraz da şuradan yaklaşık bakalım. Yani ana lastik harici ana parçadan 6 santimde yukarı doğru gittim. Yani aslına bakarsanız şöyle bir görüntümüz var. Bakın şöyle giyiliyor. Şimdi manken üzerinde de göreceksiniz. Biraz böyle kısa bir video yaptık sizlere. Biz çok beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bir sonraki projemizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.